Ben sokağın kültürünü çok iyi bilirim. Alttan gelenler de bugün, yarın, daha sonra 3 ay, 5 ay size yapışacaklar. Ve sizin o şöhreti taşıyacak bir kapasiteniz olmadığı için de onların hedefi olacaksınız.
Tarih 17 Eylül 2022, saat 15.13. Cenk Çelik, Ümraniye'deki evine doğru yürürken mahalleden tanıdığı biriyle sohbet ediyordu. Tam o sırada arkasından gelen saldırgan 4 el ateş etti. 2 kurşun kafasına, diğer ikisi ise vücudunun çeşitli yerlerine isabet etti. Ağır yaralanan Cenk Çelik hastaneye kaldırıldı. Fakat kısa bir süre sonra hayatını kaybetti. Bu cinayet 2022 yılının başlarında ülkeyi terk eden Sedat Peker'in yurt dışına çıkışıyla başlayan süreçle doğrudan bağlantılı.
Yurt dışına eğitim amacıyla ve ticari işlerimle ilgili çıktığımı söyledim.
Sedat Peker eğitim amacıyla yurt dışına gittiğini iddia ederken Cenk Çelik ise sosyal medyada Peker aleyhine videolar çekmeye başlamıştı.
Bu Sedoş'un, yani küfür de etmeyeceğim.
Peker'i alaya alan ve hakaret eden bu videolar kısa sürede yaygınlaştı.
Arada şişe su içiyorsun ya kolpa gibi. Ben de senin gibi yapayım. Oğlum, doğum günün kutlu olsun.
Sedat Peker'in aleyhine video çeken birçok kişi darp edilirken Cenk Çelik'e dokunulmuyordu. Ancak zamanla Çelik'in videolarındaki hakaretlerin dozu arttı. Olayın bu boyutlara ulaşmasının ardından Sedat Peker bir video yayınladı. İlk başta isim vermeden Cenk Çelik'i hedef alan Peker, "Öldürüleceksin ve bunu ben yapmayacağım" şeklinde bir uyarıda bulundu.
Sizi onlar öldürecek. Çünkü ben böyle bir şey yapmadım. Ve yapmayacağım.
Bu uyarıdan bir ay sonra ise Cenk Çelik'in öldürüldüğü cinayet Türkiye gündemine oturdu. Cinayet dosyasında dikkat çeken isimler arasında Baygaralar Çetesi, Daltonlar Çetesi'ne bağlı Ürün Kardeşler ve birkaç diğer isim yer alsa da Sedat Peker'in doğrudan bir azmettirici ya da ihaleyi veren kişi olarak kayıtlarda yer almadığı belirtiliyor. 6 Eylül 2022 tarihinde Mersin'den İstanbul'a kiralanan bir araçla gelen Ufuk Demirci, cinayetle ilgili dikkat çeken bir isim. Eski bir astsubay olan Demirci, İstanbul'a getirilen suikast tetikçisi Özgür Barış'ı Kadir Dündar'a teslim etti. Bu süreçte Özgür Barış 3 gün boyunca Esenyurt'ta bir evde kaldı. Barış'ın dış dünyayla olan bağlantılarını ve ihtiyaçlarını Daltonlar çetesiyle bağlantılı olan Kemal Ürün'ün kardeşi Ömer Ürün sağlıyordu. Suikastin gerçekleşeceği otele transferini de ayarlayan Ömer Ürün, suikast için kritik bir rol oynadı.
10 Eylül 2022 tarihinde Esenyurt'taki hücre evinin önüne yaklaşan bir ticari taksiye binen Özgür Barış Ümraniye'ye doğru gidiyor. Ancak ilginç bir detay var. Bu ticari taksinin önünde eskortluk yapan bir araç Barış'ın herhangi bir polis çevirmesine ve kontrole takılmadan gitmesini sağlıyor. Bu aracı süren kişi Ömer Ürün. Otele kadar eskortluk eden Ürün, Özgür Barış'ın otele girmesiyle olay yerinden uzaklaşıyor. Özgür Barış, Cenk Çelik'in evine 300 metre uzaklıkta olan otele sahte kimlik ile Oruç Erişen adına kayıt yaptırıyor ve odasına yerleşiyor. 7 gün boyunca burada kalacak olan Özgür Barış uzun bir süre odasından çıkmıyor. Ancak 12 Eylül 2022 tarihinde cinayetin gizemini çözen bir buluşma gerçekleşiyor. Ramazan Baygara ekibiyle birlikte gece saatlerinde Özgür Barış'ı ziyaret ediyor. Bir saatlik görüşmeden sonra gerekli talimatları ve bağlantıları veriyorlar. Ekip cinayetten 3 hafta önce suikastı Sapanca'da kiralanan villadan takip edeceklerini belirtiyor. Fırat Çelik ile birlikte bir aylığına kiraladıkları villada hazırlıklarını yapıyorlar. Bu süreçte devreye Ömer Ürün ve Daltonlar çetesinin hırsızlık çetesi giriyor. Cenk Çelik 3 gün boyunca izleniyor, evine hangi saatlerde gittiği, çevrede tanıdığı adamların olup olmadığı gibi bilgiler toplanıyor ve Özgür Barış'a aktarılıyor. Uzun süre otelden çıkmayan Özgür Barış 16 Eylül tarihinde keşif amacıyla dışarı çıkıyor. Bölgeyi inceleyerek cinayetin nerede gerçekleştireceğini ve kaçış rotasını belirliyor. Daltonlar çetesinin sokak ekibinden aldığı bilgilerle kaçış planını hazırlıyor. Bu planı Ömer Ürün'e de aktarıyor. Cinayetin tarihini ve saatini kesinleştirdikten sonra aynı gün içinde Ömer Ürün otele siyah bir poşet getiriyor. Bu poşetin içinde cinayette kullanılacak olan Glock marka silahın olduğu düşünülüyor. Otelde 34 dakika kaldıktan sonra Ürün otelden ayrılıyor. 17 Eylül 2022 tarihinde Cenk Çelik evinin 10 metre ilerisinde bir araçla indiriliyor. Kısa bir süre sonra mahalleden tanıdığı birisiyle sohbet etmeye başlıyor. Bu sırada arkasından gelen Özgür Barış suikasti gerçekleştirerek olay yerinden kaçıyor. Cinayet sonrası planlandığı şekilde ara sokaklarda belirlenen rotaları kullanarak izini kaybettiriyor. Önceden ayarlanmış Daltonlar çetesinin motorlu ekibiyle buluşan Özgür Barış 4 kez motor değiştirerek izini tamamen kaybettiriyor. Ardından belirli bir yerde bekleyen ticari taksiye binip ilk etapta Küçükçekmece'deki hücre evine gidiyor. Burada Ömer Ürün ile buluşan Barış, farklı bir ticari taksiyle Esenyurt'ta bulunan Daltonlara ait başka bir hücre evine Ömer Ürün eskortluğunda götürülüyor. Bir gece burada kalan Barış, ertesi gün yine bir ticari taksi ayarlanarak Edirne'ye doğru yola çıkıyor.
Bu sefer yanında yasa dışı göçmen kaçakçılığı ile ilişkilendirilen Kadri Dündar da eşlik ediyor. Edirne'ye ulaştıklarında insan kaçakçılığı yapan Şahin Kartal ile temasa geçiyorlar. Kartal, Özgür Barış'ı kendi çetesinden bir üyenin annesinin evine geçici olarak yerleştiriyor. Bu süre boyunca Ramazan Baygara sürekli olarak bilgilendiriliyor ve durumu Sapanca'dan takip ediyor. Özgür Barış'ın kaçışı ve suikasti inceleyen İstanbul Organize Şube Müdürlüğü, Barış'ı otele getiren ticari taksiyle motorla kaçırıldığı Ümraniye'deki taksiyi tespit ediyor. Ardından izlemek daha kolay hale geliyor. Yapılan incelemeler sonucunda Özgür Barış'ın Edirne'ye kaçırıldığı anlaşılınca polis kaçıştan önce hızlı bir operasyon düzenliyor. Edirne polisi ile işbirliği içinde şahısları takip eden polis, Özgür Barış'ın saklandığı eve baskın düzenleyerek onu gözaltına alıyor. Cinayetle bağlantısı tespit edilen 19 kişi de operasyonlarla gözaltına alınıyor. Bu operasyon sonucunda alınan ifadeler ve oteldeki kamera kayıtları olayın Baygara ile olan bağlantısını ortaya çıkarıyor. Organize şubenin bu bilgileri hızlıca toplayarak savcılıktan gerekli izinleri almasıyla birlikte Ramazan Baygara'nın sağ kolu Fırat Çelik ile birlikte Sapanca'da kiraladığı villada olduğu tespit ediliyor. Aynı gün yapılan operasyonda Baygara ve Çelik yakalanıyor. Ancak yakalanmadan önce telefonlarını kullanılmaz hale getiriyorlar. Villa içerisinde bulunan bilgisayarlar ve diğer cihazlara el konulsa da cinayetle ilgili bir kanıt bulunamıyor. Oteli ziyaret etmeleri ve Özgür Barış'ın yer değişiklikleriyle bağlantıları Baygara'yı işaret ediyor. Tutuklanan bazı kişilerle yaptığı görüşmelerin ortaya çıkması üzerine Baygara ve Çelik savcılığa sevk ediliyor. Savcılık dosyayı inceledikten sonra cinayetin azmettiricisi şüphesiyle dosyayı tutuklama kararıyla sulh ceza hakimliğine sevk ediyor. Ancak ilginç bir şekilde adli kontrol şartıyla her iki isim de serbest bırakılıyor. Adli kontrol şartıyla serbest bırakılan Ramazan Baygara ve Fırat Çelik serbest bırakıldıktan sadece bir gün sonra yeniden tutuklama kararı çıkmasına rağmen şahısların serbest bırakıldıkları günün gecesi kaçak yollarla yurt dışına çıktıkları tespit ediliyor. Kaçak yollarla Bulgaristan'a geçtikleri tespit edilen Baygara ve Çelik hakkında cinayet dosyasından dolayı kırmızı bülten çıkarılsa da bir daha Bulgaristan'da izlerine rastlanmıyor. Ta ki olaydan 6 ay sonra Yunanistan'da işledikleri suçlardan tutuklanana kadar. Yunanistan'da madde satışını organize etmek ve adam yaralamak suçlarından gözaltına alınan Baygara bu süreçte siyasi iltica başvurusu da yapıyor. Yunanistan yetkilileri bu suçlardan dolayı Baygara'yı emniyet sistemine kaydediyor ve Türkiye'nin iade talebinde bulunmasına rağmen daha önce yaptığı iltica başvurusundan ötürü Yunanistan Baygara'yı iade etmiyor.
Ancak Baygara'nın faaliyetleri burada bitmiyor. Tutuklandıktan 2 ay sonra abisinin katilinin kardeşi olduğu bilinen Lisa müdür yardımcısı Mahir Çoğaç'ı aracının içinde infaz ettiriyor. Bu emri cezaevinden veren Baygara, Türkiye'deki çetesi üzerinde hala söz sahibi ve buradan çetesini yönetmeye devam ediyor. Cenk Çelik cinayetinde ise dava devam ederken tutuklanan 19 kişiden sadece 2 kişinin tutukluluğu devam ediyor. Özgür Barış ve Ömer Ürün. Baygaralar ile Daltonlar bağlantısını ortaya çıkaran Ürün kardeşler detayı, Ömer Ürün'ün tutuklanması sonrası Baygara çetesi ve Daltonlar arasındaki gerilimin sebebi olarak görülüyor. Ayrıca Sedat Peker ile sosyal medyada ilişkilendirilen bu davada Sedat Peker isminin geçmemesi de dikkat çekici bir nokta. Bugün sizlere Cenk Çelik suikastinin dava dosyasındaki detayları aktarmaya çalıştım. Dava dosyasında geçen bu bilgiler tamamen bağlı kalarak hazırlanmıştır. Videolarımızın bu şekilde ilerlemesini istiyorsanız, merak ettiğiniz ve işlenmesini istediğiniz konuları bizlerle paylaşırsanız seviniriz. Ayrıca küçük bir bilgilendirme ile konuyu kapatmak istiyorum. Son videolara gelen tepkiler ve yorumlara açıklık getirerek bu konuları kapatmayı planlıyorum. Videolarımızı hazırlarken birçok gazeteci ve kaynaktan bilgiler topluyorum. Ayrıca bazı videolarda direkt olarak kendim kaynak oluşturmaya çalışıyorum. Ayrıca son videolarımızdan birinde işlediğimiz mafya cemaat bağlantısı çok tepki çekti. Bundan sonraki süreçte doğruluğuna bakılmaksızın bu konularla ilgili edindiğimiz bilgileri işlemeyeceğiz ve cemaat konusunu artık kapatıyoruz. Bir diğer önemli konu ise seslendirme. Video içerikleri ve montajları el emeğimizle hazırlansa da seslendirme kısmını yapay zeka ile gerçekleştiriyoruz. Bu nedenle kanalımıza uygun olarak gördüğümüz ve ses kütüphanesinde kullanım izni olan Onur Can Yenilmez'in sesini kullanmaktayız. Bu sesi kullanmamızdan dolayı birçok yorumda bu kanal onun mu, Swing'in ses onun mu gibi sorularla karşılaşıyoruz. Bu konuda açıklık getirmek için belirtmeliyim ki kanal kendisinin değildir ancak seslendirme yapay zeka tarafından yapılmaktadır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.